Deniz kokusuyla gelen anılar girdi aklımın mahzenine izinsiz. Aç yırtıcı misali parçaladı gönül defterimi. Ne gam, ne keder ağları tutamadı çıkanları. Yaralarım kabuk bağlamıştı oysa. Mazi derin kuyulardan çıktı. Narin, güzel tül giymiş üzerine. Yakıcı gözler dağladı, dağıttı beni yine. Sır günahlar, asi sevinçler, hayasız çırpınışlar çıkıverdiler karşıma. Karanlık sokak isyanlarım kırbacını vurdu göğsümün ortasına. Dipsiz kuyularıma haykırdım feryadımı. Zalimler diye haykırdım. Soydunuz kalbimi. Ruhum dar ağacı misali astı iyi niyetlerini. Parkasız kaldım, çorbasız kaldım. Yine ayaz. Tek sarıldığım çocukluğum. Yeter bu maraz. Anılar zindanım kapandı gürültüyle. Rahata erdi ruhum. Bülbül sesi havada. Gönül açtı gözünü tekrar hayata. Güzel olan benim dedim. Sonra piri pak gelecek kapımda. Gönül açtı gözünü tekrar hayata. Gelecek kapımda.